These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard. No, I wanted to stay caught us off guard. There was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. Hold on to
Günaydın. Günaydın dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Haftaya bomba gibi başladık. Umarım hepiniz de çok çok iyisinizdir. Ee, sizi e, gördüğünüz gibi bir bakım kürüyle açtım. Aslında bir bakım kürü değil. Bir Beauty'den kil maskesi almıştım. Ee, bir ölçe, iki ölçek suyla e, onu macun kıvamına getirin diyorlar ama ben bir tık daha açtım. Çünkü gerçekten kalıp gibi kaplıyor yüzünüzü ve e, arıtması çok çok zor oluyor. Yani böyle kazıyarak çıkartıyorsunuz. Ben de fırça yardımıyla çıkarttım onu. E, o Arap bacı halimi de size daha fazla göstermek istemedim. E, çünkü tamamen ıslak kil kuruyunca bir toprak kadın kıvamına getirdi beni. Şimdi de şeker kız kendi e, moduna girdik. Niye? Çünkü e, şimdi de yüzümü ben bu arada yirmi dakika onu bekletip yıkadım. Hatta arkadaşımla sohbet ederken otuz dakikaya yakın oldu. Normalde de yarım saat bekletiyorum ama siz yirmi dakika bekleyin. Ha, Madagaskar süreceğim. Bunu her pazartesi sürmeyi e, kendime adet haline getirdim unutmamak için. E, böyle planlama yapmazsam çünkü unutuyorum. E, normalde de diğer günlerde de e, şey sürüyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı ozon yağı var. E, onu e, eşimin kuzeni tavsiye etmişti. Normalde de çok çok az gıdım kadar onu sürüyorum. Bakın şöyle varla yok arası, bu neye yetecek demeyin. Gerçekten şöyle şöyle ve şöyle e, yapıp elimdekini iyice süreyim. Yani şöyle O yağ, yağlı bir krem olduğu için yetiyor bunlar. Çok da vıcık vıcık yapmaya gerek yok açıkçası. Belki çenem için biraz daha yine varla yok arası. Bakın. Şöyle. O zaten hücre bakın yağlı. Hücre zaten onu alıyor. Heh, şimdi çok az daha yine yine böyle var yoktu. Şuralara süreyim çünkü ben kili buralara kadar sürdüm. Ee, ilk e, yüz fırçasıyla dediğim gibi ovarak da çıkarttığım için e, yüzüm pes pembeydi. Hani böyle yanar ya güneşten. Öyleydi. Şimdi böyle bir e, on on beş dakika daha bekleyeceğim. Orada gidip balkonu yıkarım, olmadı. on beş dakika sonra geleceğim. Bir günlük makyaj, yani makyaj da denebilir mi bilmiyorum. Her hafif böyle bir kaşımızı gözümüzü boyayalım, renklendirelim. Ondan sonra güne devam edelim. Geldim dostlarım, geldim. Ee, hemen on beş dakika falan yüzümde beklettim o kremi. Bu arada gittim balkonu yıkadım. İşte ev hanımlarının hali böyle, yani bir işi yaparken öbür işte araya sıkıştırıyorsunuz boş geçmemek için. İnanın ben işte koşturduğumu sanırdım ama evde daha hiç oturmuyorum. Evde de iş bitmiyor. Ee, ama çok keyifli. Gerçekten bana keyifli geliyor. Ben biraz oturamayan bir insan olduğum için. Ee, şimdi gelelim makyajımıza diyeceğim ama yani makyaj sever arkadaşlara da biraz hayal kırıklığı olacak. Çünkü evin içinde normalde makyaj yapmıyorum. Yani e, gün içinde ellerimi yıkıyorum. Havalar tam anlamıyla e, soğumadı. E, yüzümü yıkıyorum bazen böyle e, nemlenince ya da yemek yaptıktan sonra sanki böyle yemek buharı da geliyor yüzünüze. Tekrar böyle yüzümü yıkıyorum ilk fırsatta. E, o yüzden de hani evin içinde ağır makyaj yapmayacağım. İnşallah ağır makyajlarımızı yani dışarı çıktığımızda, gezdiğimiz günlerde yapacağım. Ya da böyle kışın daha güzel oluyor. Koyu renkler kullanıyorsunuz. İşte lacivertler, yeşiller, böyle boğazlı kazaklara e, uygun işte küpeler takıyorsunuz falan. E, şu an gerçekten e, bu emekli olduğumdan beri cildimde baya baya dinlendi. Makyaj yapmıyorum. Ama ne yapacağım? Günlük makyajda e, benim ihtiyacım olan en önemli şey biraz kaşlarımı renklendirmek. Çünkü kaşlarım e, böyle e, açık kumral olduğu için, yani biraz böyle sarı e, tüyler olduğu için Böyle bir kahverengi kaş kalemiyle, göz kalemiyle biraz hatlarımı belirliyorum. E, buna ne gerek var evin içinde dersiniz. İşte böyle görüntülü konuşuyoruz ya, ya da böyle sizlere biraz daha e, yüzüm böyle e, hoş gözüksün diye, kaşsız gibi gözükmesin diye. E, hemen ilk etapta e, sabahleyin kalktıktan sonra işte biraz yatağımızı topladıktan sonra e, kaşlarımı şekillendiriyorum. E, hani şöyle gösteriyor ya gençler, ben de göstereyim ama ben şu odaklamayı başaramıyorum biliyorsunuz. Etiketleri de çekmemişim. Geçen günkü e, eşimi beklemek için geziyordum ya A V M'yi. E, bu arada pandemi süresince e, sadece üç kez A V M'ye gittim. İkisinde eşimi beklemek için, yani böyle durmamak için dolaştım e, hemen. E, bir tanesinde çok ihtiyacım vardı. Yani hemen acilen birisine bir şey almam gerekiyordu. Girip çıkmıştım hemen. O yüzden maalesef ki tüm kozmetiklerim de bitmek üzere. Kozmetik alamadım. Bu da çok ilginçtir ki e, hiç markasını okuyamıyorum arkadaşlar. Ama genelde ben e, en fazla Flormar, Maybelline, bazen de Golden Rose. Mesela bir tane daha böyle kalemim var, Golden Rose, ya da ojelerim Golden Rose'dur. O kadar. E, diğerleri e, Flormar ve Maybelline'dir. E, genelde yani öyle çok fazla ben hani e, ağır markalar, işte Sephora'lar falan filan, işte insanların kullandığı şeyler kullanmıyoruz. Biz böyle e, ekonomik şeylerle e, idare ediyoruz. Ben öyle şeyleri çok gerek görmüyorum. Şimdi kaşımı boyayacağım. Nasıl boyayacağım? Şu benim kaşımın kat yerinden, şöyle şu kat yerim var ya, şöyle şöyle doksan derece olduğunu düşünelim. Ee, şöyle yüz seksen derecesi tam şöyle ortası oluyor. Evet, yani yaklaşık ne yüz yirmi derece mi oluyor? Şimdi matematikçiler de beni ayıplıyordur ama yüz yirmi derece oluyor herhalde. Şuradan burnumun bittiği yere kadar bakın hattı belirliyorum sadece, belli belirsiz. Şimdi ben aynaya doğru bakacağım dostlarım. Şimdi kameraya bakarken zaten kameraya bakmayı da beceremiyorum. Şöyle aynaya bakarak hattı belirliyorum. Şimdi e, benim e, arkadaşlarım var. E, hatta Bursa'da birkaç yerde e, böyle ne derler e, bakım estetik üzerine merkezleri olan arkadaşlarım var. Ben evlerine gitmiştim onların bir keresinde. Bu da dövme kaşlar falan yeni yeni moda oluyordu o zamanlar. E, demişler ki gel sana dövme kaş yapalım. Gerçekten dövme kaş böyle yüzü yukarıya doğru kaldır. Hani kaş göz gerisi söz derler ya. Ben yüzüme hiçbir şey yaptırmadım dostlarım. E, korktum, hani kalıcı olan şeylerden korkuyorum biraz. E, o zaman dedi ki bana, şu dedi kalemi dedi. Ben belli belirsiz sürüyordum hani böyle çok hafif. E, azıcık sürmekten korkma dedi. Hani sür ki biraz kaş gibi gözüksün. Hani e, sonuçta senin dedi hattın var. Sen sadece belirlemiyorsun. Hani şöyle şöyle falan yapıyordum ben, biraz böyle geçiyordum. Yine belli belirsiz oluyordu. Şimdi o arkadaşımın e, beni cesaretlendirmesiyle ve o gün bana, e, ben tabii dövme falan yaptırmadım ama o otururken eline kalemi alıp e, benim kaşımı boyadığında benim hoşuma gitmişti. Ben tabii onun gibi beceremiyorum ama yine de o günden sonra kaşlarımı bir tık daha belirgin boyamaya çalışıyorum. Bu arada sizi burada benim bir tane e, vazom var. E, onun üstüne oturttum. E, böyle alttan alttan da kamera vuruyor. Tüm kusurlar da çıkıyor. Ama e, kusura bakmayın, yani yaş kırk yedi. Kusur varsa var. Bugünümüze şükür. Değil mi? Evet. İşte benim için yeterli olan şey. Tabii yeterli olan şey derken e, bu kadarla da bitirmiyorum. Şimdi ne yaptığımı göstereceğim size. E, şöyle bir e, nedir? E, hani kontür paletim var. Şimdi bu paleti ben düşürdüm. Geçen gün dostlarım düşürdüm ve şu koyu olan tarafını kırdım. Paramparça ettim. Şöyle kapağını açtığımda e, tuz buz hale gelmişti. E, ben oraya o tuz buz hale dökmeden üzerine kolonya döktüm. Size de, size de bir fikir olsun. Elimle bastırdım e, o tozları ve bir gün süresince açık bıraktım, böyle kuruttum. Bakın şu an e, şey kıvamında, hani pata kremler olurdu eskiden. Şu an kullanılıyor e, bu kontür. Ben bu kontürü hani yüz kontüründen daha çok Ee, şöyle şey kullanıyorum. Kaşıma sürüyorum. Böylece o hattı belirlemiştim ya. Ee, içerisindeki hani e, tüycüklerin arasını, tenimi doldurmuş oluyorum. Böylece kaşlarım daha dolgun gözüküyor. Hem de e, kamera e, kalemin, kameranın diyecektim. Yani işim gücüm kamera, kamera insanı oldum ben de. Orada da mesaj gelince kamera yazıyordu. Kamera diyorum. Ee, şey kalemin çizdiği, yani çizikleri yumuşatmış oluyorum hem de böylece, hem de dediğim gibi kaşımı doldurmuş oluyorum. İşte hem de bu e, herhangi bir şey de değil, sadece hani yüze sürdüğünüz e, kontür paleti olduğu için sanki böyle daha doğal duruyor. Hani e, ben çünkü saçlarım açık renk diye koyu e, şey kaş yapamıyorum kendime. Bunu da böyle kapatıyorum. Sonra alıyorum tekrar e, kahverengi kalemimi. Bu arada e, kalemimi hemen kalemlerin içine atıvermişim. Diğer kalemimi hemen alıyorum. Bakın işte bakın bu. Görebiliyor musunuz? Golden Rose'un kalemi. Büyük ihtimal bunu Özdilek'te gezerek almıştım. Özdilek'te Golden Rose ürünleri oluyor. Ki ne zaman? E, esasında çok güzel bir kozmetik alışverişi yapmaya gitmem lazım ama şu e, şeyler e, pandemi sürecinden sonra aslında geçen gün o kadar gezdim, gezmek zorunda kaldım. Hani beklememek için. E, keşke gratis'e girip alsaydım. E, bunları mesela bu L'Oreal'in dostlarım. Onu artık neredeyse hani e, Eylül oldu, dokuz aydır biraz kurumaya, kurumaya yüz tutmuş bunlar. E, esasında sürmüyorum, sürmeyeceğim de ama şöyle bir hani uçlarına bugün madem başladık. Şöyle belli belirsiz şöyle bakayım. Yukarı o da taramak için süreyim. Normalde sürmüyorum. Evin içerisindeyken. Evet. Ha, bir şey belli oldu mu? Şöyle kapıdan gözüküyor mu? Kapının beyazlığından bilmiyorum. Dediğim gibi gerçek bir makyaj yaptığımız zaman ee, o zaman güzel güzel uzun uzun kirpiklerimizi boyayacağız. Ha, şimdi diğer aldığım kalem demiştim. Onunla da böyle kirpiklerin biten yer, yerlerini boyuyorum. Zaten e, rimele gerek yok evin içinde. Bunu böyle diplerden boyadığınız zaman e, sanki şey rimel sürmüşsünüz gibi ya da eyeliner sürmüşsünüz gibi bir efekt oluyor. Evet. Kaş göz gerisi söz demişler. Bitti. Ee, göz işleri. Ondan sonra şimdi birazcık da allık süreyim ben. Böyle hafif yanaklarımız pembiş pembiş gözüksün. Fondöten falan şudur budur işte kapatıcıdır odur budur sürmüyoruz. Sonuçta evin içindeyiz dediğim gibi. O yüzden şöyle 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 yapalım. Şöyle yapalım. Yeter. Kapıyı falan açtığımızda yüzümüz sarı gözükmesin. Yeter. Ben bazen bütün gün e, yapmayı unutsam da makyajı akşam eşim eve gelirken hemen yapıyorum. Oluyor, bitiyor. Gelelim dudağımızı renklendirelim mi? Olabilir. Ee, ama ruj sürmek istemiyorum. Ee, ben ama kullandığım ruju size göstereyim. Genelde normalde dışarı çıkarken, eskiden tabii maske takmazken kullandığım ruj Maybelline'in altı yüz otuz numarası. Hiç beceremeyeceğim kesin ama şöyle göstereyim. E, rengini göstereyim. Daha iyi anlarsınız benim kullanmayı sevdiğim ton. Şöyle. Bu bana yetiyor. Ama şunları da böyle zamanında internetten söylemişim. Böyle kalemler var. Şu kalemleri şöyle siliyorum. Şöyle iki kere açıyorum. En azından şöyle çok çok hafif böyle oldu, bitti. Normalde e, Flormar'ın iki yüz yirmi dört numaraydı sanırsam. Hatta şurada bitiyor. Bulayım bakayım. Evet, iki yüz yirmi, aa, pardon, iki yüz kırk altıymış. iki yüz yirmi dört nereden çıktı? Şöyle kalemini kullanıyorum ben. Hani bu rujla beraber iki yüz kırk altı Flormar'ın. iki yüz yirmi dört ne, neydi acaba? Kesin iki yüz yirmi dört ile de bir şeyim var ama şu an bilmiyorum. Ha, iki yüz yirmi dokuz var bir tane. Bazen de bunu kullanıyormuşum. Bakın hepsi bu kadarcık kalmış.
Dediğim gibi bir yere çıkmam lazım. Evet. Eğer e, dışarı çıksaydık, e, özellikle kışın olsaydı belki güzel bir fondötenle kapatıcı. Bunun da Wet n Wild diye e, gratisten almıştım. Hala kullanıyorum. Şurada duruyor. Kullanılacağı günleri bekliyor. E, onları kullanabilirdim. Böyle Gabriel'in highlighter'ı var bende. Onu kullanabilirdim. E, ama e, şu an için onları da yapacağımız anlarda süreriz. Tamam, bu kadar bitti. Ben saçımı da topladım. Şimdi günlük işleri devam edebilirim. Evet dostlarım, ben küçük odadan çıktım artık. Umarım günlük makyajımı beğenmişsinizdir. İşte her gün hemen hemen evin içinde böyle bu şekilde dolanıyorum. Niye kamerayı da sallıyorsam. Ee, şimdi ben e, buradan çıktım. Bütün ev dağınık dostlarım. Yani e, tozlu kirli değil ama pazar gününden çıktığımız için e, ev çok dağınık geliyor. E, bir gün dokunmadım sadece. Bir tek pazar günü dokunmadım. Sadece böyle tezgah üstüne yığılan şeyleri işte yerleştirdim, yıkadım. Ama e, hiç kimseye de karışmadım. Bu yüzden koltuk örtülerimi bakıyorum böyle biraz dağılmış, aşağıya inmiş, sağda solda bardaklar var. Ee, ne bileyim e, Mert'in odası, Mert arkadaşlarıyla çıktı, az önce gitti. Onun odası dağınık. E, kolonya sürmüşler, kolonyayı e, masanın üstünde bırakmışlar. E, tabii beylerle olunca e, böyle oluyor. E, ben de hemen arkalarından topluyordum ama pazar günleri hani rahat etsinler diye hiçbir şey ellemiyorum. Keyif yapsınlar, hani dinlensinler bol bol diye. Ama şimdi gireceğim onları e, temizlemeye, e, almaya oradan. E, işte e, evin içindeyken e, aktivitelerimiz bunlar dostlarım. E, akşam Oktay'la konuşuyorduk. İnşallah bu pandemi kalkarsa gene yazın bir yere tatile gidelim. Hani bu yaz böyle geldi geçti. İnşallah işte aman kendinizi koruyun. İkinci dalgada işte gelecek diyorlar falan. Buradan da Ankara'ya selam olsun. Ankara toz bulutu içinde kaldı. Ee, geçmiş gitmiş olsun. Ben de tam Ad kavmini anlatırken tövbe yarabbim dedim. Yani bunlar Allah'ın e, bir afatları sonuçta. E, sebebi de nedir bilmiyorum. Hava değişimi artık e, nedir?
Ee, işte böyle en son gezimizi e, sohbet ederken, e, böyle konuşurken hatırladık. En son biz e, Ocak ayında evlilik yıl dönümümüz sebebiyle Bolu'ya gitmiştik. Bolu'da e, Yeşil Masal Evleri var dostlarım. E, tabii ben o zamanlar e, YouTube çekmiyordum. Keşke çekseydim sizler için ama e, oradaki birkaç görüntüyü e, böyle birleştirip hemen bu videonun arkasına ekliyorum. Siz onları izleyip keyif yaparken de ben bir eve girişiyorum. Ee, birlikte de temizlik yaparız ama benim hemen şöyle dediğim gibi üstten bir temizleyip hemen bir taze fasulye yapacağım. Yine dün köye gittiğimiz için yine taze fasulye getirdim oradan. Ee, hemen taze fasulyeyi e, koyacağım. Siz de e, hiç bunlarla değil, direkt benim koyduğum görüntüleri izleyin. iki dakikacık zaten. E, sonrasında bir sonraki vlogda çarşamba günü görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.